Merhaba, şimdi beraber tatile gidiyoruz. Yüzümün haline bak.
Bir şey.
<laughs> Yes. Evet, şimdi gidiyoruz. Arabanın her yerine tabii ki örtü falan seriyoruz. Çünkü Alaska'nın tüyü inanılmaz dökülüyor.
Nereden bizde?
Hı hı, bizim buraya.
Denizin güzelliği mi? Çok güzel gözüküyorsun. Alaska bir bak.
Geçiliyor mu? Bilmiyorum ki. Ay çok. Biz şimdi oteli geziyoruz Alaska'yla. Şezlong'da insanlar var ve o kadar çok boş alan var ki. Gitti bir tane güneşen adamın önünde tuvaletini yaptı. Adama karşı. Yani inanılmaz bir oğlumuz var. Gel. Pet ve pet root. Parası çekiyoruz. Sonunda Sinem'le yemeğe geldik. O da hazırlanana kadar.
Erken gelmiş.
Hı.
Burnu nasıl gözüküyor?
Nasıl yapıyor?
Aa, havuç da var.
Hazır ol, hazır. Saat şimdi 2 civarı falan, birazdan odaya geçeceğiz. Onun öncesinde böyle keşif meşif yapıyoruz. Yemeğimizi yedik. Denize gireriz diye düşünüyorduk ama o kadar esiyor ki sanırım giremeyeceğiz. Öyle şimdi Ayaz çocuğumuzu gezdiriyoruz.
Ne ya?
Sokaklar su altında kaldı. Son 40 yılın en büyük felaketiyle karşı karşıya kalan Fransa'da can kaybı bildirildi. Görüntüler Fransa
Evet, şimdi hazırlandım. Kafama şöyle bir bant taktım. Tabii ki siyah olduğu için aynı renkte görünmüyor. Ama şimdi outfit'i göstereceğim. Telefonu koyacak yer bulamadım. Uzun etek. Hazırlandım da hiç kombinoyu çekemedim. Böyle. O ara size evin dışını göstereyim.
Burada böyle bir minik havuz var. Ama hava çok soğuk şu an. Burası da ön bahçe. Şimdi acıktık Sinem'le yiyoruz. Fotolarımızı da çekildik güzel güzel. Evet, şimdi sizinle beraber ev turu çekeceğiz. Ön kameranın kötülüğü. Başlıyoruz.
Suikast politikaları, yani dekapitasyon politikaları gibi planlayan Muhammed Deif bir ara çok iyi biri ama arkasında isim çok bir iki tane fotoğraf
Şöyle yapalım. Bu taraf mutfak kısmı. Babam arkadaşlar. Baba.
var yani. O sizin saydığınız isimler tablo Netanyahu elbette ki büyük psikolojik avantaj kazandı.
Şu top kısmı çok tatlı. Burada bir banyo var. Bu ikinci bir oda. Ben biraz yerleştim. Yine buranın da banyosu var. Ve yukarı çıkıyoruz. Who is this? Annemlerin odası. Burası da Sinem'le bizim odamız. Yine buranın banyosu var. Genelde hepsi aynı.
Yani iletişim
Tehdit edip hakaret.
Falan dönem yine Feraki. Olmaya da bilir tabii.
Baba havai fişek. Baba havai fişek.
Nerede?
Kamerası gerçekten geceleri çok kötü.
Şunu alıyorum.
Bu güzelmiş ya. Böyle şefin menüsü falan.
Değişik.
Sorun.
Aa, ortam da ne güzel çok güzel.
Bana ne dediğini söyler misin? Ne diyorsun? Sicin. Ya ters gidiyoruz.
Ay ne yapıyorsun ya? Ters çok eğlenceli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buggy'ye bindik.
Ters. Bugün de ters.
Ay Sinem.
Ayazım. Ay. Ayaz bir de evde beklemiş. Ayaz. Mochi mochi.
İyi, tam sevmiyorum.
Ay camdan dışarı izliyor. Yiyeceğim bu çocuğu. Bu ne? Benim seçimler. Benim seçimler. Beni çek. Ne geçiyorsun? Hayır. Bu niye böyle ses çıkarıyor? Bilmiyorum. Umarım yanlış bir şey olmaz. Yap bakalım böyle.
Foto çek.
Hayır, elinle sev. Hı.
Ben
Alaska üşürsen yukarı odaya çık, tamam mı? Ama sana tabii şey, güzel değil mi soğuk? Bugün o kadar telaşlıyız ki ne hazırlanmamı çekebilirim ne başka bir şey gün içinde. Ay, aa, gidiyoruz. Bizimki mi havlıyor?
Evet. Hadi.
Alaska o kadar kötü havlıyor ki evden bayağı bir uzaktayız. Sinem şimdi ona koşuyor. Yani çocuğun sesi buradan duyuluyor. Sinem'in tatlı seçimleri bu. <laughs> Sezon gerçekten çok kötü. Hiçbirini bunu beğendin mi? Bakın şimdi yüzüne bakacağız.
Daha iyi.
Hemşire hanım söyleyin.
Daha iyi ama peynir tadı gelmiyor yine.
Yine mi olmadı?
Hayır, o bunu yapamıyorlar orta.
Sinem'e de gıcık ettiğime göre. Oğlum günaydın. Ay kafanı vurdun aşkım. Tamam. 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 Vurma kafanı. Heyecanlandın mı? Birazdan gidiyoruz. Evet, benim burada son günüm 2:30 gibi artık dönüyorum. Annemler biraz daha kalacak. Benim tabii ki yarın laboratuvar dersim olduğu için kalamıyorum. Saat şimdi 8:45 civarı Alaska'yı da gezdireceğiz. Sonra kahvaltıya gideceğiz. Öyle de artık bitecek.
Kadına kadar gidiyorsun zaten. Biz geçen yıl Millet, ay diyor nerede hayvanat bahçesi, biz görmedik diyor.
Ben yine şalımla şurada bir şeyim eksik.
Biz babamla sabah böyle uyumuyoruz.
Kırmızı şey. Ay Pet Park. Pet Park.
Aa, salona koşsun.
Oğlum Pet Park'a gidecek mi?
Ha bak hiç bilmiyor.
Pist. Pist ayol pist. Ay pist.
Buradan giriş yok mu?
Bu ne? What is this? Selam kızlar. Hı. Kızlar.
Gel.
Babam ne yapıyorsun babam? YouTube'a koyacağım.
YouTube'a mı koyacağım?
Bütün eşyaları boşalttım.
Bakalım.